Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bu nasıl bir videoysa artık. Neyse. Evet. Babamla birlikte yemek yapıyoruz. Şuradan bir, bir elimle kamerayı tutuyorum. Ondan birazcık zorlanabilirim. Evet, böyle soğanlarımız böyle bıçış bıçış diye yaparken sarımsak sarımsaklarımızı da alıyoruz. Şuradan böyle.
Tutuyorum ben sana. Sana.
Evet, şu an soğanlarımızı
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda e, ünlü YouTuber Arel Koran e, antrikot antrikotu e, daha önceden arkadaş şey yapmış.
şu an soğanlarımızı
Ne diyorlar? Terbiye etmiş. Şimdi sarımsakları hafif soteliyor, karamelize ediyor ve birazdan şu gördüğünüz sarımsakları ben çırağı olarak bana doğrattı ve sarımsakları da soğan sotemizin içine atıyoruz. Biraz videoyu kötü çekiyor olabiliriz. Arkadaşlar mutfakta bu kadar oluyor. Artık idare edin.
Evet.
Evet e, Arel Bey, sevgili Arel, ne diyorsun?
Evet. Çok iyi yapacağım, merak etme baba. Bu sosu, alttaki sosu çok güzel. Yani bu soğan ve sarımsak çok güzel bir tane tat katacak yemeğimize.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Kesinlikle tat katacak. Antrikotumuza çok güzel bir tat, tat verecek.
Evet. Şu anda soğanları sotelemeye devam ediyorsun galiba, değil mi?
Evet, soğanları soteliyorum.
Biraz tereyağı ister mi sence? Ne diyorsun?
Birazcık ister.
İster mi?
Biraz ister. Çok istemez.
Peki o zaman. İstersen videoyu burada biraz durduralım.
Tamam, ver durdurayım. Evet arkadaşlar, şu an tereyağı.
Evet, gördüğünüz gibi halis mulis Trabzon tereyağından da koymamız gerekiyor.
Tere.
Çünkü yemeğe asıl lezzetleri katacak ürünlerden birisi de bu, değil mi Arel?
Evet. Birisi de tereyağı.
Arel şefim.
Evet. Tereyağı çok önemlidir arkadaşlar. Tereyağı olmazsa, baba sen çeker misin? İyi odaklanamıyorum yemeğe. He? Tereyağı olmazsa olmaz. Bak böyle bayağı iyice soslanmaya, böyle artık böyle dip sos olmaya başladı.
Vay, ne hareketler var hocam. Bir elinle bunu sallayıp bir elinle de çok iyi, çok iyi. Tebrikler. Aman dikkat edelim ustam. Biliyorsun.
Böyle. Evet, yemeğimiz,
Bu işler dikkatli olmamız gereken işler.
tereyağımız çok güzel bir şekilde eridi.
Evet Arel, e, şimdi istersen sen bu tarafa gel.
Geliyor. Evet, şimdi şimdi çırağımız yapacak işleri. Çırağımızın yaptığı hareketleri de gösterelim.
Çırak da ben oluyorum. Merhaba.
Evet babam.
Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir yemek şekliyle, tarzıyla yapıyor. İyice kavruluyor. Ve etlerimiz hazırlanacak.
Evet.
Nyam nyam nyam. Neyse. Evet, buraya durdula, durdu, durdurayım isterseniz arkadaşlar. Hemen başlay başlatacağız videomuzu. Olmadı. <laughs> Dur, böyle yapacaktım. Evet arkadaşlar, şu an çırağımız tereyağı eritiyor. Eritti çırağımız bayağı tereyağı. Babam yani, çırak da babam. <laughs>
Ben oluyorum. Ve şimdi evet, marine edilmiş arkadaşlar etimizi, antrikottur bu, yanlış anlamayın yani.
Evet. Evet, artık atalım etimizi. Ve bir, iki, üç, cos. Evet, artık bayağı böyle güzel oldu. Etimiz çok güzel. Her şeyimiz çok güzel. Etlerimiz çok güzel bir şekilde kızarıyor. Böyle çok güzel sesler çıkıyor. Belki bu seslerden dolayı sesim bile duyulmuyor olabilir.
Yalnız hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani canınız çekiyor olabilir.
Yani bunu yapıyoruz ama gerçekten hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Evet, canınız çekiyor olabilir, ondan kusura bakmayınız. Evet, şu an ben sallıyorum. Mükemmel bir et oldu.
Mük, mük.
Evet, mük. Tam anlamıyla mük oldu. Ve böyle böyle etimizi hazırlıyoruz. Etimiz pişmeye yavaştan başladı arkadaşlar. Videoyu burada durduralım. Etimiz, etimiz piştiğinde başlatırız. Oo, bay bay. Evet arkadaşlar, ışıklarımızı yaktık. Artık etleri çevirmeye başlayacağız. Babam kamerayı tutamıyor. Mecburen ben tutacağım. Çünkü elleri bayağı yağlı. Böyle etleri çeviriyoruz. Oy, bayağı güzel pişmiş. Arkadaşlar bu arada etlerin olma süreci bayağı bir kısa. Hemen kızardılar.
Şu anda etlerin mühürleme işlemini yapıyoruz değil mi oğlum?
Evet, mühürlüyoruz şu an.
Yani suyu içinde kalsın diye hızlı bir şekilde etleri.
Hızlı bir şekilde etleri şu an şey yapıyoruz. Ve bizim bir tane tadım ustamız var.
Evet.
O da tadına bakacak.
Vay, asıl usta geldi. Büyük usta geldi. Büyük ustayı çek.
Çekti mi?
Evet, bu da tadım yapacak.
Büyük usta burada.
Annem, annem de tadım yapacak. Ve annemin Instagram ve annemin Instagram'ını da takip edin.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse, evet.
Bu ne?
Evet, etlerimiz bayağı oldu.
Arkadaşlar <laughs> videoya konuk bir kişi daha geldi. O daha sonradan katılıyor.
Ayaklarını üşümüyor mu anne?
Böyle şu an yapıyoruz. Etlerimizi yapıyoruz.
Kolay gelsin Mustafa.
Aa.
Allah razı olsun diyoruz. Burada videoyu durduruyoruz. Bıcırık.
Yok, ne alakası var?
Evet, şimdi başlattık. Etlerimiz bayağı bir kızardı. Mükemmel oldu. Bu arada gerçekten hakkınızı helal edin. Önünüzde yapıyoruz ama.
Gerçekten kusura bakmayın yani.
Evet. Bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup like atın değil mi baba?
Evet.
Baba senin söyleyişin de söyle like atmayı.
Biliyorsun.
Likelayın.
Evet, videomuza abone olup kanalımıza abone olup e, videoya like atmayı unutmayalım lütfen.
Like. Evet. Babamın normalde anlatış şekli öyle değildir. Videomuzu likelayın der her zaman ama. Neyse.
Videomuzu likelamayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar Raft serisi gelecek. Raft. Onu da söyleyelim. Raft demişken. Raft da. Oy mis gibi de kokuyor. Ekranları da siz izlerken de koku geldiyse bir e, yorumlara iki yazın.
<laughs>
Gelmediyse ise gelmediyse bir yazın. Geldiyse iki.
Ya da isterseniz direkt buraya gelin ve bizimle yemeğimize ortak olun. Biz paylaşmayı seven bir aileyiz, değil mi oğlum?
Hı hı, bakın şuradan. Bayağı.
Tekrar hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Evet. Bayağı Allah elime şey yağlar sıçramaya başladı. Artık yakınlaştırarak çekeceğim.
Ah!
Yeniden yap hareketini.
Yeah.
Evet. Şuradan yakınlaştırdık bayağı. Artık yakınlaştırarak çekim yapıyorum. Çünkü bayağı yağlar sıçramaya başladı. Allah. Heh. Hadi arkadaşlar gizlice babamı çekiyoruz şu an. Babam bize dönmüyor. Gizlice çekiyoruz. <laughs> Aha, bıçak çekti bize.
Yanlış anlamayın yani. Tereyağı keseceğim için birazcık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şu an
Evet arkadaşlar, karamelize edilmiş soğan ve sarımsağımızı tekrar yemeğimize katıyoruz.
Bu ayrı bir lezzet veriyor.
Evet. Yemek kanalı gibi olduk. <laughs>
Ya oyun kanalından yemek kanalına geçtik değil mi?
Evet, neyse. Arkadaşlar ben burada da yakınlaştırıyorum ve videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben tadına baktım. Tadı bayağı güzel olmuş. Siz de evde denemeyi unutmayın. Ama büyüklerinizden yardım alın. Tadımımızı yaptık. Babayla. Bayağı güzel olmuş. Mükemmel.
Mük. <laughs>
Evet. <laughs> Şaka şaka. Korona değilim. Video duraklatılsın o zaman. Evet arkadaşlar, videoya yeniden başlıyoruz ve babamın yaptığı şahane lezzetleri görüyorsunuz. Artık bayağı bir pişti. Yakınlaştırarak çekelim baba. Baba yeniden şey yapar mısın?
Ne yapayım?
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sanat eserimiz hazır.
Mükemmel.
Birazdan sofradaki yerini alacak.
Tadımını yaptıktan sonra da videoya.
Noktayı koymamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, şimdi restorandaki müşterimizin yanına gidelim. Evet, bu da bizim müşterimiz.
Sabırsızlıkla etleri bekliyorum. Orta pişmiş olsun benimki lütfen. Teşekkürler.
Evet, müşterimiz birazcık <laughs> böyle kul kul şey. Ne diyorum ya, Allah Allah, müşteri gibi konuşuyor işte. Evet, çırak oldu mu etler?
Ne diyorsun? Gidelim değil mi?
Artık yeter bence. Gördüğünüz gibi mükemmel. Etlerimiz hazır artık.
Evet, işi bitirdik. Buyurun, sanatımız burada. Evet, videoya like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Norm
Hepinize teşekkürler.
Evet, şimdi sofraya git. Sofraya gidip yemeğim, yemeğimizin tadına bakacağız.
Evet, tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.